Kıymetli katılımcılar, Bişkek Büyükelçiliği Eğitim Müşavirliği Eğitim Diplomasisi Seminerleri kapsamında "İstiklâl Marşı ve Mehmet Akif ERSOY" konulu seminerimiz için hepiniz hoş geldiniz. Şimdi giriş konuşmasını yapmak üzere Bişkek Eğitim Müşavirimiz Sayın Harun Karcı'ya sözü veriyorum. Buyurun Sayın Müşavirim.
Teşekkür ediyorum İbrahim Bey. Saygıdeğer katılımcılar, Eğitim Diplomasisi Seminerleri adı altında yaptığımız seminerlerin ikincisini bugün yapacağız. Seminerimizin konusu İstiklal Marşımızın yazılışının 100. yılında İstiklal Marşı ve Mehmet Akif ERSOY yönelik bir söyleşi olacaktır. Bu söyleşiyi Türkiye Manas Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türkoloji Bölümü öğretim üyesi Sayın Profesör Doktor Ekrem ARIKOĞLU yapacaktır. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Bu söyleşinin yararlı olacağına inancım tamdır.
Biz tabii bu Zoom süresi kısa olduğu için yarım saatlik bir süre. Dolayısıyla vaktinizi almadan doğrudan sözü hocamız Sayın Profesör Doktor Ekrem Arıkoğlu'na bırakmak istiyorum. Buyurun Sayın Arıkoğlu.
Teşekkür ediyorum Sayın Müşavirim. Böyle bir konuyu sunmak üzere beni davet ettiğiniz için ayrıca elçiliğimize teşekkür ediyorum. Ben kısaca Mehmet Akif Ersoy'un hayatından bahsettikten sonra birazcık daha çok İstiklal Marşı'nın anlamı üzerine konuşmak istiyorum. Mehmet Akif Ersoy Aralık 1873 tarihinde İstanbul'da doğdu. Babası Fatih Medresesi müderrislerinden Mehmet Tahir Efendi, annesi Tokatlı Emine Şerife Hanım idi. Daha sonraki yıllarda Mehmet Akif babası için babam hem babam hem de hocamdır. Ne biliyorsam kendisinden öğrendim diyecektir. 1879 yılında Fatih'te İptidai Mektebi'ne devam etti. Daha sonra Fatih Merkez Rüştiyesi'ne 1885 yılında devam etti. Mülkiye Mektebi İdadisi'nden 1888 yılında devam ederken Mülkiye Baytar Mektebi açıldı. Oraya geçti. Mülkiye Baytar Mektebi'nden 1893 tarihinde okul birincisi olarak mezun oldu. Okul birincisi olarak mezun olduktan sonra aslında görev yeri İstanbul olmasına karşılık Rumeli ve Anadolu'nun çeşitli yerlerinde özellikle hayvan hastalıkları ile ilgili incelemelerde bulundu. Askerlerin ihtiyaçlarını gidermek için Suriye'de, Şam bölgesinde hayvan alım satımı ile ilgilendi. Bu onun İstanbul'da yetişmesine karşılık halkın içine girip köylünün hayatını tanımasını sağladı. Şehirdeki ve köydeki insanları tanıyınca sanatına daha sonra bu durum yansıdı. 1908 yılından itibaren Sırat-ı Müstakim olarak başyazarlığını yaptığı Sırat-ı Müstakim adındaki haftalık gazetenin çıkarılmasını, daha sonra Bu haftalık gazetenin adı Sebilür Reşat olarak değiştirildi. Aslında ikisinin de anlamı doğru yol, yolun doğrusu anlamına geliyordu. 1914 yılında Mısır ve Medine'ye gitti. 1914 yılı sonlarında yine devletin görevlisi olarak 3 aylığına Berlin'e gitti. Burada Ruslar ve Almanlara esir düşmüş Türk soylu, Müslüman olan insanlarla görüşme fırsatı buldu. 1915'te Arabistan'ın Necid bölgesine giderek burada Osmanlı'ya karşı isyan eden şeyhlere karşı halkı uyandırıcı çalışmalarda bulundu. 1920 yılında Balıkesir'deyken milli mücadeleye katılmak üzere 24 Nisan 1920 tarihinde, yani meclisin açılmasından bir gün sonra Ankara'ya geldi. Ve Hacı Bayram Veli Camii'nde ilk vaazını verdi. 5 Haziran 1920'de Mustafa Kemal Atatürk'ün teklifiyle Burdur bölgesi mebusu seçildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Eskişehir, Burdur, Sandıklı, Dinar, Afyon, Antalya, Konya gibi Anadolu'nun çeşitli yerlerinde halkı uyandırıcı vaazlar verdi çeşitli camilerde. Askerlere moral verici konuşmalar yaptı. Kastamonu'da Nusrullah Camii'nin vaazı özellikle kayda değer. Burada bu vaaz bastırılmıştı daha sonra Anadolu'nun çeşitli yerlerinde binlerce nüsha bastırılarak Anadolu'nun çeşitli yerlerine dağıtıldı. Vaazın temel konusu Sevr Antlaşması'nın Türk milleti tarafından kabul edilemeyeceğini, buna karşı halkın isyan etmesi, düşmanlarla savaşması gerektiği temasını işliyordu. Mehmet Akif Ersoy ikinci dönem 1923'ten sonra ikinci dönem seçimlerine katılmadı. 25-36 yıllar arasında çoğunlukla ömrünü Mısır'da geçirdi. Yeni yönetimin yaptığı bazı çalışmalar hoşuna gitmediği için, katılmadığı için Mısır'da yaşamayı tercih etti. Kendisi 1900 görevlendirilmesi sonucunda 1926-29 yıllar arasında yoğun olarak Kur'an-ı Kerim'i tercüme etme çalışmalarında bulundu Mısır'dayken.
Ve bu çalışmalarında Kur'an-ı Kerim'i tamamıyla tercüme ettiği söylense de Türkiye'ye gelirken kendisinden haber alınamazsa bunun yok edilmesine dair bir vasiyet bıraktığı söylenir. Nitekim bu vasiyeti yerine getirilmiştir elimizdeki son kayıtlara göre. Yani Mehmet Akif'in tercüme yaptığı Kur'an-ı Kerim tercümesi elimizde yoktur. Mehmet Akif'in temel eseri Safahat. Safahat içerisinde 7 tane kitap var. Bunların genel adı Safahat ve birinci kitabın adı Safahat. 1911 yılında birinci kitap, hem kitabın 7 eserin ortak adı olarak hem de birinci kitabın adı olarak içinde 44 şiir var. Birinci kitap olarak basılıyor. Mehmet Akif 1908 yılına kadar yazdığı şiirleri kendisini saymayarak Safahat içine almamıştır. Ondan sonraki şiirlerini içine almış. İkinci kitabı Süleymaniye Kürsüsü'nde aslında 1002 mısralık tek manzume. O 1912 yılında basılmış. Halkın Sesleri adını verdiği 1913 yılında basılan, 1913 yılında Balkan Savaşı'nda kaybettiğimiz acı dolu yıllar. 10 şiir var içerisinde. 1913-14 yılında Fatih Kürsüsü'nde, yine Fatih Kürsüsü'nde tek manzumelik, 1692 mısralık tek manzumelik bir kitap. Burada Müslümanların içinde bulunduğu zorlukların tembellik, çalışmamadan kaynaklandığını, kurtuluşun tek yolunda çalışmaktan geçtiğini ifade eden temel olarak şiir kitabı. Beşinci kitap Safahat'ta Hatıralar adını taşıyor. 1915 yılında basılmış. 10 şiir içinde bulunuyor. Altıncı kitap Asım, 2292 mısralık tek manzume. 1918-1933 yıllarında olan meseleleri anlatıyor. Ve yedinci ve son kitap Gölgeler, Kahire'de basılmıştır bu. Yine 1918-1933 yıllar arasında yazılmış 41 manzumeyi içine alıyor. Safahat deyince tabii ki Türkiye'de açık ara en çok satılan, en çok basılan şiir kitabı olarak biliniyor. Biliyorsunuz pek çok kimse tarafından Safahat içinde bulunan şiirler ezbere biliniyor.
Mehmet Akif'in sanatkarlığında, yani safahata yansıyan şeylerde temel olarak yaşadığı şeyleri, halkın içinde bulunduğu şeyleri, Müslümanlığın dertlerini dile getirdiği manzumeler. Bu manzumelerin başkalarının yazdığından farkı Mehmet Akif'in aruz veznini son derece rahat bir şekilde kullanması, aruz veznini normal Türkçenin konuşma diline uyarlayacak bir şekilde anlatması. Sanatının üstün yanlarının en başta geleni bu. İkincisi, sokakta bazı özellikle hikayelerin anlatıldığı metinlerde sokakta kullanılan dilin şiir dil olarak çok kolay bir şekilde yazılması. Üçüncüsü, çok yüksek değerde, işte Çanakkale şehitleri gibi, İstiklal Marşı gibi, Ordunun Duası gibi herkesin dilinde sanatkârane bir üslupla yazılan şiirlerin halkın hafızasında yer edecek değerde kıymetli metinler oluşu. Mehmet Akif Ersoy şahsiyet olarak elbette diğer insanlardan niçin farklı? Hayatıyla sanatını birleştirmiş bir kişi Mehmet Akif Ersoy. Bunu hayatındaki birkaç olayı hatırlatarak söyleyebiliriz. Bir tanesi İstiklal Marşı ile ilgili. Aslında hayatının özellikle 1923 yılından sonraki döneminde fakirlik içinde geçirmiş birisi kendisi. İstiklal Marşı yazılırken 1920'nin Eylül ayında ilana çıkılıyor İstiklal Marşı için. 700'ün üzerinde şiir gelmiş. Mehmet Akif anlaşılıyor ki bunun için hazırlık yapmış ama süresi geçtiği halde yarışmaya katılmıyor. Katılmamasının sebebi bu şiiri kazanan şiire 500 liralık ödül verilmesi şeklinde açıklanıyor. Ama 700 küsur şiirin içinde kayda değer şiir olmayınca Mehmet Akif'ten özel olarak bu şiir ancak kendisinin yazabileceği söyleniyor. O zaman da mecliste mebus bu şiiri yazarken, yani İstiklal Marşı'nın metnini yazarken Taceddin Dergahı'nda kalıyor birkaç arkadaşıyla birlikte. Bugün Hacettepe'de Mehmet Akif ev olarak onarılmış bir yapı bu.
Günlerce, gecelerce uykusuz kalarak bu şiiri oluşturduğu söyleniyor. Aslında o zaman üzerine giyeceği bir paltosu bile yok. Yani üşüyor kış günlerinde. Buna rağmen bu şiir için konmuş 500 lirayı almamak için katılmamış. Bu fakat kendisinin yazdığı şiir yeniden kabul edilince 500 lirayı almak zorunda kalıyor. Bunu Darül Mesai adlı bir vakfa bahşetmiş, bağışlamış. Kendi ihtiyacı olduğu halde. Çünkü bu yazılan şiir artık benim şiirim değildir. İstiklal Marşı'nın nitekim Safahat kitabına da almamıştır. Millete mal olmuştur. Darül Mesai cephedeki askerlere elbise diken bir vakıf kurumu. Yani parayı bağışladığı yerle ilgili yerin de nasıl olduğunu açıklayan, karakterini açıklayan bir durum bu. Gençlik yıllarında bir arkadaşıyla üniversite yıllarında sözleşmişler. Hangisi vefat ederse biri diğerinin çocuklarını okutacak. Nitekim aradan 20 yıl geçtikten sonra arkadaşı vefat etmiş ve çocukları ortada kalmış. Mehmet Akif'in kendisinin de imkansızlıkları olduğu halde, kendi çocuklarını okutmakta zorlandığı halde arkadaşına verdiği sözü yerine getirdiği ve mümkün olduğunca arkadaşının çocuklarına kendi çocuklarıyla birlikte baktığı söyleniyor. İmanıyla, hayatıyla düşüncesini birleştiren bir adam Mehmet Akif Ersoy. En büyük özelliği bu. Yani insan dediğimiz varlıkta değer olarak düşüncesiyle yaşantısını birleştirmek kıymetli bir şey. Hiçbirimiz yapamıyoruz. Hiçbirimiz nefsimize hakim olamıyoruz. Fakat o inandığı gibi yaşamış. Akif'in hayatına baktığımızda aslında Abdülhamit döneminden itibaren Osmanlı zamanında da Cumhuriyet döneminde de çok da liderlerle, iktidarda olanlarla barışık olmadığını görüyoruz. Fakat bir özelliği var. Kendisine Meşrutiyet'ten sonra 1908'den sonra verilen vazifelerde de Arabistan'a gidiyor, Berlin'e gidiyor, devletin görevlisi memur olarak gidiyor. Devlet adına çalışıyor ve vatan sevgisiyle çalışıyor. Aynı şekilde Cumhuriyet'ten sonra da kendisine verilen vazifeyi yerine getirmiş. Hiçbir zaman devlet yetkililerin aleyhine faaliyette bulunmamış ömrü boyunca. Çok zorlukla karşılaşmasına karşı. Onun Nasıl bir insan olduğunu gösteren başka bir özellik bu. Biraz da İstiklal Marşı'nın metninden hareketle onun özelliklerine değinmeye çalışalım. Biliyorsunuz 10 kıtadan oluşan işte 41 mısralık bir dörder mısradan 5, 10. mısra 11, 5 mısralık bir metin bu. Metnin yazıldığı tarih, yani İstiklal Marşı 12 Mart 1921 yılında mecliste kabul edildi. Mecliste kabul edilince 4 defa üst üste okunuyor Maarif Vekilince. Ayakta her defasında alkışlanıyor. Mustafa Kemal Atatürk ön sıralardan ayakta bravo sesleriyle alkışlamış. Elbette bu metni bugün de biz bakarak, güftesi yok o zaman tabii ki, metni var sadece. Aslında İstiklal Marşı'na gelmeden önce başka bir şeyden, Ordunun Duası diye başka bir şiiri ordumuzun marşı olarak kullanılıyor. Mehmet Akif'in yazdığı yine. Türk eriyiz, silsilemiz kahraman, Müslümanız, hakka tupan Müslüman. Putları Allah tanıyanlar, aman, mescidimin boynuna çan asmasın. Amin desin hep birden yiğitler, Allahu Ekber, gökten şehitler, amin, amin, Allahu Ekber. Bunu hepimiz hatırlıyoruz yakından. Milli marşımız yokken ordumuz tarafından, ordunun duası bu şiirin adı. Bu şiir marş olarak kullanılıyormuş çeşitli kıtalarda. İstiklal Marşı'nın da kahraman ordumuza hitap ediyor biliyorsunuz. Kahraman ordumuza diye başlıyor. Mehmet Akif'in kutsalları var. Ordu. Her ne pahasına olursa olsun. Ordu, vatan, bayrak, sancak, millet sevgisi. Millet sevgisi aktüel olarak işte Mehmet Akif'in babası Arnavut'tu, annesi işte Tokatlı Türk, Buhara'dan gelmiş Türkmen bir hanımdı. Kendisinin kimliği üzerine tartışma yapılsa da Mehmet Akif millet kavramı zaten 1920'de 21'de millet deyince anlaşılan Türk ve Müslüman. Müslüman Türk. Bunları birbirinden ayırt etmemiz gerekmiyor. Az önceki Türk eriği silsilemiz kahraman diye başlıyor. Yılmam ölümden yaradan askerim, orduma gazi dedi peygamberim. Bir dileğim var, ölürüm isterim, yurduma tek düşman ayak basmasın. Yani ben öleyim ama yurduma düşmanın ayağı basmasın. Bunu aynı şekilde Milli Marşımızda da dile getirdiğini görüyoruz. Korkma hitabı, korkma. Yani üstte gök basmasa, altta yerde elinmese Türk milleti ilin töreni kim bozabilir? 1200 yıl önce Bilge Kağan söylemişti bunu. Türk milleti için söylemişti. Türk budun demişti. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzün alsancak, sönmeden yurdumun üstünde tönen sonacak. Bir baca varsa bile vatan elden gitmez. Ne müthiş bir imandır, ne müthiş bir inançtır.
1921 yılının Mart'ında düşman Polatlı yakınlarında bu yazılırken. Ve 10. mısrada ümit veriyor tabii ki işte bayrağa sesleniyor, çatma kurban olayım. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Kaşını çatarsan sana kanlarımız sana helal olmayacak. Fakat 10. mısraya geliyoruz. Olsun artık dökülen kanlarımızın hepsi helal. Yani savaşı kazandığımızı görüyor. Normal bir durum değil. Yani düşman Ankara yakınlarında, henüz kazanılmış zaferler yok ortada ama onun inancında bu zafer kesinlikle kazanılmış durumda. Nereden anlıyoruz? Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımızın hepsi helal. Yani biz zaferi kazandık, kutlayabiliriz artık. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakikaten milletimin istiklal. Niçin hakkıdır bayrağımızın hürriyet? Çünkü bin yıllardır bu tarih şuuru onun bilincinde. Vatan, millet şuuruna bakınca, tarihe bakınca bakıyoruz ki bu bayrak yaşadığı sürece İslam ayakta durabilecek. Türk milleti yaşadığı sürece doğrular ancak yeryüzünde var olabilecek. Baştan biraz daha gidelim. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Bu tarih boyunca Türk milleti hiçbir zaman hürriyetini kaybetmedi. En kötü zamanı bu şiirin yazıldığı zamandı. En kötü zamanımız. Hürriyetimizi tam kaybetmek üzereyken bunu söylüyor. Öyle bir iman var ki bize kimse zincir vuramayacak. Zincir vurursa bendimizi çiğneyip aşacağız. Dağları yırtacağız. Nasıl yapacağız bunu? İman dolu göğsümüzü siper ederek. Ne diyor Akif? Sen kendi canını ver. Ama vatan sağ olsun. Mehmet Akif Ersoy'un oğlu demiş ki yani babam bize bakamadı. Çünkü o vatanı düşünmekten bize bakacak zaman bulamadı ömrü boyunca. Mehmet Akif Ersoy'un Bayburt'ta çektirdiği bir resim vardı. Ayakkabıları yırtık vaziyette, ceketi büzüşük vaziyette. Vatan o kadar yoğun bir şekilde düşünüyor ki, vatan için o kadar her yere vücuduyla, bedeniyle gidiyor ki çocuklarına bakacak zamanında.
Büyük insanların geçen günlerde Doğan Cüceloğlu vefat etti tek başına. Nur Vergin ondan birkaç hafta vefat etti tek başına. Büyük düşünürler, büyük insanlar tek başına. Mehmet Akif de vefat ettiğinde devletimiz maalesef ona çok gerekli ihtimamı göstermemiş. Ama Beyazıt Camii'ne varıldığında maşeri bir kalabalık duyulmuş Mehmet Akif'in vefat ettiği. Özellikle üniversite gençliği akın akın onu omuzlarda taşımışlar. O değerlerden dolayı. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme Tanrı. Toprak dediğimiz şey vatan tabii. Vatan dünyadaki en kıymetli şey. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatan. Şehitler, yani vatanın şehit kanlarıyla sulanmış olması Mehmet Akif'in her zaman bütün şiirlerinde vurguladığı bir durum. Çanakkale şehitlerine aynı şekilde. Şehitlerin kanıyla sulanmış bu topraklar üzerinde elbette ki vatan yapılmıştır ve düşmanın burada gelip kalıcı olması, canı cananı bütün varımı alsın da bir daha. Canı cananı bütün varımı. Yani eşi yok, çocuğu yok, çoluğu yok. Bütün sevdiklerini alıyor. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Yani benim dünyadan uzak, vatanımdan uzak olmayayım. Şehit olayım, hiçbir değerim olmasın ama vatanımdan uzak olmayayım. Evet, okumak lazım, safahat ezberlemek lazım. Dinleyicilerimize bunu söyleyelim. Muazzam bir iman ve bu imanla yaşamış büyük bir insan Mehmet Akif Ersoy. İmanıyla inancını, hayatını birleştirmiş bir insan. Hepimize öyle bir hayat nasip etsin ama Mehmet Akif çok yok tabii ki hayatta. Allah'ın rahmeti üzerine olsun deyip galiba vaktimizi kullandık. Sözümüzü burada keselim. Eğer cevaplayabileceğim şekilde birkaç soru olursa bilmiyorum, vaktimiz var mı? Teşekkür ediyorum.
Biz de Sayın Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli katılımcılar, eğer sorunuz varsa Raise Hand butonunu kullanarak söz isteyin. Biz buradan size söz verelim lütfen.
Sayın Müşavirim, şu anda söz isteyen katılımcımız yok. Buyurun efendim, sözü size bırakıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Evet, akşamın bu vakti olunca herkesin evinde yemek saati, insanlar soru soracak durumda değil biliyorum. Onun için kimsenin vaktini de almayalım. Katılımlarından dolayı herkese teşekkür ediyorum. Sayın Hocamız Ekrem Bey, ağzınıza sağlık. Başka bir programda buluşmak üzere sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Herkese iyi akşamlar.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Eğitim müşavirliğimiz adına şöyle kamerada görünsün. Küçük bir hediyemiz var. Hocamıza bize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hepinize iyi akşamlar kıymetli arkadaşlar. Sağlıklı günler diliyoruz.
Online yayında da katılıma hediye verilebiliyormuş. İlk kez oluyor bu.